Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor'da yeni takımlar belli oldu. Acun Ilıcalı son kararını verdi, kanlı bıçaklı düşmanlar yok artık. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da yeni takımlar sosyal medyayı salladı. Acun Ilıcalı'nın kararı gündemi sallarken, kanlı bıçaklı olan isimlerin bir takımda buluşması ağızları açık bıraktı. Yarışmanın en son konseyinde Ardahan yarışmadan ayrılması ve Barış Murat'ın belirsiz durumu takımların karışacağını adeta belgelemişti. Şimdi ise yeni takımlar şok etti. Survivor All Star yarışmasında Acun Ilıcalı, takımlarda güç dengesizliği var. Ünlüler takımı Barış'ı saymazsam 8 kişi, gönüllüler takımı ise 11 kişi. Bu durum farklılıkları ortaya koyuyor. Takımların karışıp karışmayacağını seyircilere sunacağız, yorumunda bulunmuştu. Şimdi ise Demon Arcana isimli sosyal medya hesabı, Survivor All Star'da yeni takım bilmecesi. Cuma akşamı yayınlanan konsey sonrasında Acun Ilıcalı'nın takımlar kurulup kurulmamasına yönelik olarak açtığı anketten, takımlar değişmesin, sonucu çıktı. Acun Ilıcalı konseyde üzerinde takımların değişmesi yönünde görüş bildirilirse yeni takımlar kurulacağı yönünde açıklama yaparken izleyicinin büyük çoğunluğu takımların aynı kalması gerektiğini savundu. Sonuca göre takımların yeniden kurulması mümkün gözükmezken ilerleyen haftalarda neler yaşanacağı merak ediliyor, açıklamasında bulundu. Gündeme bomba gibi düşen bu açıklamanın ardından birkaç hafta sonra takımların karışacağı açıklandı. Yeni takımlarda kaosun daha çok artacağı çünkü kanlı bıçaklı kişilerin bir araya geleceğine dair yorumlar geliyor. Gönüllüler takımında parlama potansiyeli olan fakat bir türlü parlayamayan Gökhan Keser ve Ayşe Yüksel ikilisinin olmasından dolayı bu ikilinin ilerleyen günlerde ünlüler takımına geçeceğini düşünüyorum. Aynı zamanda ünlüler takımından da bir yarışmacının gönüllüler takımına geçmesini bekliyorum. Sizce Gökhan Keser ve Ayşe Yüksel ünlüler takımına geçmeli mi? Sizce yeni takımlarda kimler olacak? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.